Elektrik Elektronik Tasarım 2 dersi için hazırlanmış olan görüntü işleme kullanarak cisim tanıyan robot projesinin çalışma videosu çekilmektedir. Bu proje Doçent Doktor Murat Ceylan danışmanlığında 1712 02026 numaralı Mehmet Selman Doğan, 1712 02074 numaralı Mahmut Çevik ve 1712 02050 numaralı Celal Ceylan tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu video Covid-19 kısıtlamaları sebebiyle bir arada bulunamadığımız için yalnızca benim, yani Mehmet Selman Doğan tarafından çekilmektedir. Raspberry'e bağlı olan kameramızın karşısında satranç taşlarından at bulunmaktadır. Bizim robotumuz cisim olarak at ve kale ile eğitildi. Görevi kaleyi alıp konumunu değiştirmek. Şimdi Raspberry üzerine bilgisayarım üzerinden bağlanıyorum. Ve Raspberry kameradan görüntü alarak algoritmamı çalıştırıyorum. Bir yandan da Arduino'nun seri ekranını açıyorum. At olduğunu hemen ilk etapta algıladı. Kesinleştirmesini bekliyoruz. Kesinleştikten sonra da satranç taşının at olduğunu Arduino'ya bildirdi. RS-485 haberleşme portları sayesinde artık Arduino'da karşısında bir at olduğunun farkında. Şu anda bizim görevimiz atı almak olmadığı için robotumuz hareket etmiyor. At yerine kaleyi koyuyorum. Kaleyi koyduktan sonra herhangi bir tuşa basarak tekrardan algoritmamızı çalıştırıyoruz. Algoritmamız ilk etapta hemen kale olduğunu algıladı. Kale olduğunu kesinleştirdikten sonra robotumuz harekete geçti. Cismi yerinden alıp farklı konuma götürerek görevini tamamladı.